Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Egg Wars oynuyoruz. Arkadaşlar kit seçmeyi unuttum şu anda. Ee, hemen video yazayım. Video. Küfür etmeyin. Arkadaşlar Egg Wars'tayız. Egg Wars'ın amacını biliyorsunuz zaten. Hiç anlatmama gerek yok. Hiç gerek duymuyorum anlatmaya. Oha. Abicim sen şimdi ne yapıyorsun? Buraya ha, buraya ne koyuyorsun yani? Buraya koymama gereğini niye duyuyorsun? Veya buraya. Hı? Niye? Hah! Agalar video. Arkadaşlar şimdi şunu hop şöyle. Ay ben geleceğim. Egg obsidian yaparım. Hmm, tamam abicim yaparız. dört kişiyiz yalnız biz. Diğerleri hep beş kişi. Arkadaşlar şimdi, şimdi hiç ısınma yapmadım. Hiç ısınmadım. Böyle leş gibi oynarsam özür dilerim. Şimdi bir ikinci level yapalım. Şu anda kasıyor olabilir. Bir saniye şunu düzelteyim mouse şeyini. Hiç oynamadım şu anda, ısınamıyorum. Video çektiğimden dolayı da kasıyor. Bizim adam A F K. Süper. Ciddi diyorum, bu kadar bir A F K'lık olamaz. Git git git. Tövbe tövbe. Neyine tövbe diyorum la? Ben onun için mikrofonu düzelteyim. Mikrofonda arkadaşlar sesim çok çıkmayacak. Veya leş gibi çıkacak, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar videoyu uzatmadan, hani internetim de kötü. İyi denemez. Şuradan bir set. Şimdi bir haftada da indirilse bu video indirilecek koçlar. Yani ne kadar süre indirilirse indirilsin bu video indirilecek yani. Arkadaşlar daha demin sesim kötü çıkıyor, olab çıkıyor olabilirdi. Oo, birinin yumurtasını kırdılar. Şimdi bir de şuna da kazma al.
Uy. Ne uçtu lan demir. Nereye gitti şimdi? Leacher otuz bir. Neden? Leacher otuz bir bak beni sinirlendiriyorsun. Bak Leacher otuz bir beni sinirlendiriyorsun. Video. Küfür etmeyin. Tekrardan yazayım. Ki böyle e, görmeyenler görsün, küfür etmesinler. Yoksa ağızlarına sıçarım. Onlara diyorum da kendim küfür ediyorum şu anda. Fark ediyorsunuzdur. Sarıya mı gitsem? Aynen. Şu yoldan bir yumurta kırmak güzel olur. Aman abi orada bir tane kırmızılı var. Ağzına sıçayım. Hickory. Aman abi. Ben de o sırada sarıya mı gideceğim? Siz tahmin edin. Oh neniz. Gençler adam hack. Bunu şimdi kaç kilometre öteden vuruyor? Ona bakamam. Çünkü oha mık. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Ananız. Abi bu adam hackti. Bunu bir söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi bakın hop. Hop. Ananız. Kasıyor ya. Şuradan bir tane de ne atalım? Üf. Moralim bozuk bozuldu. Bozuk. Moralim bozuldu. Ciddi. Survival Games iki kişi. Dilip. Hop. Ananız ya. Neyse olur böyle şeyler. Olur. Olur olur. Merak etmeyin olur. Olur böyle şeyler. Bir tane bundan. Ha var ya, adamlar şuraya çıkıyorlar da nasıl çıkıyorlar onu beceremiyorum ben. Şimdi şu yazıları okuyayım. Sizin için sohbet devre dışıymış. Merhaba, hoş geldiniz. Konuşarak hiçbir şey oylayamayalım. O zaman hadi başlayalım. Şimdi dört gözle beni izleyin. Biraz da içerelim. Önce bugün hangi deneyleri yapacağımızı görelim. Deney bir. Spleen. T çıktı. Şey T çıktı. Gold, gold topluyorsunuz. Kılıç. Kılıç. Yani e, V S atıyorsunuz. Yumurta da şeyde herhalde. Yumurta şey miydi lan? Şöyle e, adamları böyle yumurta atarak. Ha bu. Spleef'i en çok sevdiğim Spleef. Bunda vere koşacaksınız. T. Yes. Koş koş koş. Yere koş, adam onu atacak. Ananı. Mikrofon gitti. Abi yenileceğim. Abi kaç. Hop. Senin altında kazarsın. Ananı. Ananı.
Abi düştüm. Speak. Abi mouse dönmüyor. Mouse dönmüyor abi. Ciddi diyorum size, mouse dönmüyor. Lan ne oldu lan mouse'a? Tersime mi geldi mouse? Anlayamadım. Ne olduysa. Neyse biz devam edelim. Abi ya. En çok sevdiğim şeyde gittim ya. Bana başka ne denir ki? Şöyle bari koşturayım zıplaya zıplaya. Aç. Ha, azıcık daha diyoruz kanka.